Ben evimden sabahları çarşıya geliyordum. Bir anda köpeklerin saldırısına uğradım. Beni buraya yatırdılar. Eğer bir vatandaşımız gelmeseydi beni parçalarlardı. Ve arkamdan bir tanesi saldırdı, bacağımı yaraladı. O anda bir arkadaşın arabasıyla acile gittik. Orada te, innemi vuruldum, tedavimi oldum, pansuman ettiler. Geri geldim. Ben bu köyümüzden bu vatandaşlar çoluğunu çocuğunu okula getiremiyor. Bu vatandaşları yani bir an önce yani köpeklerin toplanmasını istiyor. Ben de istiyorum yani. Çoluğumuzu çocuğumuzu çarşıya pazara savamıyoruz. Bu kadar yani şey, on beş tane köpek. Bugün yani ben bir çocuğu yatırsalar ne yaparlardı? Onun için yani bir an önce tekbir almasını istiyoruz yani, valilik olsun. Yani gerekli mercilerden yani bunları istiyoruz yani. Biz yani köpeklerden mağdur toplanmasını istiyoruz.
Dün sabah saatlerinde saat on gibi vatandaşımızın birisine, deminki röportaj veren arkadaşa köpekler saldırmış. Köpeklerimiz aşılı ama götürüyorlar köpek, getiriyorlar, götürüyorlar köpekleri, aşılıyorlar, küpeliyorlar, gerisin geri aynı yerine bırakıyorlar. Şimdi ise bu saldırgan köpeklerden hava, havaların soğuması ve sis pus olduğu zaman daha da saldırgan oluyorlar. Bunların saldırgan olanlarını götürüp barınaklara bırakılmasını istiyoruz. Bütün köy, çocuklar okula gidemiyor. Okulda çok rahatsız oluyor çoluk çocuk. Vatandaş rahatsız oluyor ki çoluk çocuk da daha fazla rahatsız oluyor.
Şu, şu işte şu. Şu saldırdı mı hepsi geliyor. Hepsi geliyor bu saldırdı mı. Hepsi bir o, o, bu ha.
Ya köpekler çok saldırıyor. O yüzden evden değnekle geliyorum.
Bak değneğiyle geliyor çocuk.
Şöyle elini değnek alsana da köpeklerin arasından şöyle giderken bir detay çeksek. Elinde değneklerle geziyorlar diyelim.
Köpeklere şöyle şey etsem.
Düştüğün an, düştüğün an o vatandaş gelmezse hepsi bana tamam benim Tepeme çökerler hepsi hepsi.
Çaylarını bırakıyorum.
Hepsi hepsi.
Hakikaten çok özlem on dokuzdan da fazla ya bura. Şu an.
Daha gidiyor daha baba.
Beyaz hangisi?
Şu şu bak.
Sarı.
Şu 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 şu.
Bak şu biri de şu, biri şu. Asıl saldıran.
O değil, şu şu.
Şu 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 şu.
Şu o değil mi?
Ha ha şu. O.
Tetikleyen o mu?
Şu beyaz mı saldırdı?